Tamam, hayvanları tanıtayım.
Şimdi Kerem hayvanları tanıtalım bakalım.
Baba,
Efendim oğlum. Yavaş. Heh.
tanıtmaya başladım.
Hadi <laughs> başla bakalım.
Bu su aygırı.
Şimdi bir dakika. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Önce burası kimin çiftliği? Önce onu söyle.
Ali Baba'nın çiftliği.
Ali Baba'nın mı, Kerem Baba'nın çiftliği mi? İstersen farklı olsun, Kerem Baba'nın çiftliği olsun. İster misin?
Yok, Ali Baba'nın çiftliği.
Tamam, o zaman bozmayalım değil mi biz şeyi? Ali Baba'nın çiftliğinden devam edelim.
Ali Baba'nın çiftliği.
Tamam peki babacığım. Şimdi başlayalım tanıtmaya o zaman. Önce evimize başla.
Bu var.
Kapısı var mı? Önce evimiz. Evet, kapısı var. Bir de Kerem. Tepesinde de bir kedi var onun. Aman yarabbim, çatıya biri çıkmış.
Evet, o kedi.
Evet. Kedi şeye binmiş. Babacığım.
Beni de bir çek.
Evet. Seni de bir çekeyim. Gel bakalım şuraya geç. Şöyle geç.
Yok, bu da çek.
Ay, çiftliğini oraya çek oğlum. Dur. Heh. Evet, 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 evet. Kerem abi.
Biliyor musun beni?
Gördüm. <laughs> Hadi tamam, devam et.
Ben Kerem abiyim.
Ben Kerem abi bu. Evet, Kerem abi. Büyüyor Kerem abi ya. Artık abi oluyorsun değil mi sen de?
Evet, babayı bile geçtim ben.
Babayı bile geçecek. Yemek yiyor çok çünkü. Aferin oğlum. Çok iyisin. Böyle yemek yemeye devam edersen geçer. Ama hadi tanıtmayacaksan oynamayalım. Tanıtmak ister misin?
Bu istedim tabii ki de. Bu kedi. Bu su aygırı.
Heh.
Bu ördek.
Su aygırı.
Bu Ali Baba. Bunlar Memiş'e benzeyen şey.
Bunun ismi ne? Bu Muhittin abi mi?
Muhittin abi oğlu.
E bu kim? Hüsmen abi mi?
Hüsman abi, bu da Muhittin abi.
Muhittin abi. Bunlar kardeş herhalde o zaman.
Evet.
Müthiş.
Şimdi bunlar yabani hayvan bak.
Ama o beyaz ne öyle be?
Züla.
Orada bir tane beyaz biri var. O ne Kerem? Kurt mu? Ayı mı?
Kutup ayısı.
Bir göstersen onu. Döndür böyle, ters çevir koy. Ters çevir koy. Ha öyle koy. Ha, koy bakalım öyle yüzünü bana doğru. Düşürdün ya oğlum. Oh.
Oğlum niye?
Babacım ya baksana. Oo babacım.
Kap kap kap.
Şeye benziyor yalnız bu.
Kap kap kap.
Kurda benziyor. Bu araba kimin? Muhittin abinin arabası mı?
Muhittin abinin arabası.
Tamam babacım, çok iyisin.
Baba bana nasıl oynuyor?
Vallahi çok iyisin Kerem ya. Süper. Babacım bak bunlar atlar. Allah, şurada bir tane ufacık at var. Aa Kerem.
Nerede?
Yavru at mı?
Büyüdün mü?
Ha babacım?
Büyüdün mü?
Büyüt bakalım ya, alabilirsin, bir göster bakalım. Hı, tamam, büyüttü Kerem şu anda.
Aa.
Bir de küçült bakalım, eski haline al.
Yok bence baba göremiyorum.
Tamam, bak yaptık şimdi. Çok güzel.
Evet şurada.
Lesi köpeği var Kerem'in. Şöyle yandan gösterelim şimdi. Lesi köpeği var. Değil mi Kerem? Evet.
Evet.
Lesi köpeğimiz de var.
Ben burada yap.
Tanıtıyoruz.
Hadi bakalım, çok güzel. Bak babacığım <laughs> baksana şunlar nereye çıkmış ya horozlar. Ürü yapmışlar, bakar mısın? Gündüz olmuş demek. Değil mi babacığım? Bak burada şunu diyorduk. Lesi köpeğimiz var. Baksana babacığım.
Evet, şimdi saat 4'e geliyor.
Evet.
Saat 4 mü baba?
Daha var babacığım 4 olmasına biraz daha.
Hop tap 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 tap.
4'te Kerem uyuyacak çünkü. Kedi de çıkmış buraya tekrar. Vallahi Kerem bence çok güzel bir çiftliğin var senin. Hayvanlarla çok güzel oynuyorsun. Babacığım Spider-Man ayakkabılarında, pantoflalarında çok güzelmiş ama.
Tap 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 tap.
Evet, evet. Peki Kerem bir şey söyleyeceğim. Şu ufacık yalnız şeye ata ben bayıldım. Çok. Bu hangisi babası? Bu turuncu.
Yeşil olan.
Babası turuncu mu? Yok, yeşil olan mı? Annesi hangisi? Kahverengi olan mı annesi?
Yok, kahverengi.
Evet. Şu da pembe de abisi mi ablası mı? He?
Diğeri kim?
Bak bu annesi. Bu babası.
Arkada
Bu da
bir tane daha var o.
o dedesi olabilir. Biraz daha büyük ya da amcası da olabilir. Tamam mı?
Ama ikisi de dedeye benziyor.
Bak. Şimdi bu çiftliği bu Lesi köpek şu iki köpek koruyor. Kerem'in çiftliği. Evet.
Kuş da orada.
Kuşlar da var. O kuşun ismi ne? Kargalar.
Hadi bakalım şimdi yatacaklar.
Hadi bakalım. Şimdi gece olacak. Yatacaklar. Yalnız şöyle söyleyeyim babacığım. Baksana. Şöyle söyleyeyim. Bak.
Niye mi yatıyorsun?
Ne? Yok oğlum bir şey yapmadım ya. Ayağını oraya çarptı. <laughs> Kerem birazcık alıngan. Değil mi babacığım? <laughs>
Öldüm ben.
Evet, alıngan bir çocuksun sen. <laughs> Yaramaz. Kerem kapıyı açınca içeri mi giriyor bunlar? Buraya da bir tane otomatik dökmüş olabilirsin Kerem.
Islak burası.
Otomatik kapı. Evet, Kerem'in çiftliği bu şekilde. Otomatik kapısı da var Kerem'in, evet. Babacığım sen şimdi buradaki babacığım kuzulardan hangisini seviyorsun? Kırmızıyı mı? Turuncuyu mu? Ha?
Evet, nasıl doğru seviyorum.
Evet, aslan oğlum benim, çok güzel. Evet, biz oyunumuza böyle devam edeceğiz. Kerem'in çiftliği bu şekilde. Daha sonra Legolardan başka da yapacağız değil mi Kerem?
Bay bay. Bay bay.
Evet, evet oğlum.
Bay bay. Aman unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Hadi bakalım, bay bay, görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay Kerem.